Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kardeşleri sizlerle birlikteyiz. Bugün maç yapacağız. Kale içinde ses, evin içinde Cumhuriyet'in anneannesi kızacak, sessizce maçımızı yapacağız. Onda ilk yarı, ilk yarı beşte iki <laughs> beni de artık Cumhur'la oynatmayacaklar ama bir bırakır mıyız?
Beni evlatlıktan reddedecekler.
Arkadaşlar şey olacak şimdi, evin içinde maç yapacağız. İyi, onda biter ilk yarı, beşte biter, kaleler değişir. Kalemizin biri burada, bir de orada. Şimdi ben başlıyorum. Geç. Merhaba arkadaşlar. Başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar gol. En-Nesyri. Şimdi Cumhur da atak. Gol mü?
Gol. Orada.
Gol sevincini yap. Gol sevinci, gol sevinci.
Eh.
Şimdi arkadaşlar. Gol.
Hocam kale.
Arkadaşlar iki iki yaptı. iki iki dur.
Oğlum kaleden kaleye şut çek bitti gitti.
Hadi. üç iki. Mbappe Ronaldo. Mbappe Ronaldo. Vandanara. üç üç hemen başladı. Gol. beş dört ay dört üç. Başla.
Geç şöyle. Boş.
Direkt direkten döndü.
Ne? Nedir iyi oğlum?
Ve ilk yarı bitiriyor. Apo ilk yarıyı bitiriyor.
Kaç kaç.
Şimdi ikinci yarıda kaleler değişiyor. Top yine Apo'dan başlıyor. Başladım. altı dört. Mbappe. İşte şu. dört beş üç.
Alamıyorum.
Ben alayım mı?
Olur. Ne oluyor lan? Evet. Allah'tan daha bir şey kırmadık.
Başlıyoruz arkadaşlar. beş üç Apo önde. Al başla. Cumhur sen buna mı kafa attın?
Aynen.
Başla. Acıdı mı? Efendim? Kimin? Tamam. At başla. Al. Hakem VAR'a gidiyor. Oyun durdu. Hayırdır diyor. Cumhur yere düş, onu yapacağım kırmızı şimdi. Van'dan araya açıyor Apo. Cumhur bunu yayınlayacağız. <laughs>
Şu an götüm gözükmüyor ki.
No.
Ya. Bir dakika. Arkadaşlar götümü görüyor musunuz?
Durum beş dört Apo önde. Aşağı. Cumhur en sevdiği şarkıyı açtı. Gül gül. Çizgide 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 bak.
Ne?
Çizgi.
El. El. Ben ilgilendim.
Tamam kullan orada. üç, iki, bir. beş beş.
Altı dört. Başla. Devam. Antep. Öyle yok, öyle yok. Öyle.
Tamam.
Öyle. Ben oradan uzaklaştırırım. Üç, iki, bir. Bırak. El yok. Altı beş önde. Gol yedi beş. Bırak bırak, öyle yok, bırak. Cumhur. Bekle Cumhur. Çiğ köfte. Başla. Yedi beş öndeyim. Aa! Top.
Ne yapıyorsun Cumhur?
Anneanne oturuyoruz.
Nasıl oturmak o?
Video çekiyoruz ha.
He. Tamam.
Şurada kamera.
Tamam hadi bakalım.
Cumhur gel çiğ köfte. Son bir golüm kaldı, başla.
Alınca. E niye alıyor?
Gol, maç bitti. Arkadaşlar gel. Gel Cumhur.
Bir dakika şunu alayım.
Ver şunu. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Allah'a emanet. Görüşürüz imparatorlar. Bizi takip eden herkese çekilişimiz vardır arkadaşlar. Herkese I B A N'dan iki bin lira atıyoruz. Öptüm arkadaşlar.